Ben biraz sıkıldım. Bir yerlere gitmek istiyorum. Keşke parmağımı şıklatsam da huzurun bol olduğu, mutlu mesut insanların yaşadığı bir yere gidebilsem. Şöyle. Zdravo, zdravo, zdravo. Herkese Montenegro'dan, yani Karadağ'dan selamlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir noktadayım. Burası muhteşem bir yer. Osmanlı'dan kalma bir şehir, Old Town'u bu Podgorica'nın ve burada Osmanlı'dan kalma bir köprünün üstündeyim. Acıpaşa Köprüsü olarak bilinen bu köprü 18. yüzyılda yeniden inşa edilmiştir. Ancak bu bizim konumuz değil. Çünkü biz bugün Karadağ'ın genel saçma sapan gereksiz bilgilerinden bahsedeceğiz. Sonuçta bir tarih belgeseli çekmiyoruz. Şimdi ben buraya neden geldim? Niçin geldim? Nasıl geldim? Instagram'da beni takip edenler storylerimde gördü. Gördünüz. Uçağa bindim, geldim. Bir pasaportum var. Başka hiçbir şeyim yoktu. Böyle gayet rahat bir şekilde geldim, geziyorum. Burada video çekmek istedim çünkü burayı çok sevdim. Gayet güzel bir yer. Şu derenin akışı muhteşem görünüyor ve sesi de çok tatlı. Muhtemelen size derenin akış sesi gelmiyordur ama arkaya bir tane dere akış sesi açarsınız artık. Her şeyi de benden beklemeyin kardeşim. Şimdi bu videoda hep böyle ben olmayacağım. Ara ara kendimi koyarım herhalde. Belki de koymam. Güzel yerleri çektiğimi düşünüyorum. Daha fazla zamanım olsa daha güzel yerlerde çekebilirdim. Ancak yine de size Montenegro ile alakalı saçma sapan, boş, işinize yaramayacak ve dahası işinize de yarayabilecek olan bazı bilgileri verirken, bazı gördüğüm, şaşırdığım şeyleri anlatırken arkaya da Montenegro'dan farklı farklı şehirlerden bazı görüntüler, fotoğraflar, videolar koyacağım. Şimdi şunu da söyleyeyim. Bu videoda bazı görüntüler titremiş olabilir. Arabada elimde gimbal olmadan veya yürürken elimde gimbal olmadan çektiğim görüntüler de var. O titremiş görüntüler için sövmeyin. Hadi yavaş yavaş bu gereksiz bilgilere ve gezi videolarına geçelim. Ulan bir oraya bir buraya koşturmaktan yoruldum. Video çekeceğiz diye telef olduk burada. Of. Neyse, bırakalım şimdi bu boş işleri. Daha boş işlere geçelim. <laughs> Gördüğünüz gibi burada bir dere akıyor. Buradan yukarıdan gelen dereyle buradan gelen dere burada tam birleşim noktasında birleşiyor ve kavuşuyorlar. Bütün sevenlerin kavuşması dileğiyle diyelim. Şimdi ben buraya niye geldim? Abi gezmek istedim ya. Yani son dönemde yaşanan sıkıntılar, bütün o curcuna, debdebe, problemler falan. Siz yorulmadınız mı? Ben çok yoruldum. Ve kaçmak istedim biraz. Şöyle bir 4-5 gün dedim kafa dinleyeyim. İyi ki de gelmişim. Çok sessiz.
Sakin. İnsanların acelesi yok. Gerçi sinir bozucu bir acelesi olmama bu durumu bu ama gerçekten hiç kimsenin acelesi yok. Karadağlıların bir tembellik yasası diye bir yasaları var. 10 maddeydi yanılmıyorsam. Hemen şuraya koyarım. İnsanlar hiçbir şeye acele etmiyorlar. Ve çalışmaktan nefret ediyorlar. Bütün işleri dinlenmek istemek ve dinlenmek. Yani dinlenmedikleri zamanlarda da dinlenmek istiyorlar. Garip bir şekilde. Biraz önce yağmur yağıyordu. Video çekmeye başlayacağımı düşündükten sonra bir anda güneş açtı. Herhalde Allah yüzüme baktı. Allah aslında sizin de yüzünüze baktı diyebilirim. Çünkü bilmeyenler ve hiç araştırmamış olanlar vardır muhtemelen. Ancak Karadağ sadece pasaportla gelinebilen, vize istemeyen, 1,5 saatlik bir uçak yolculuğuyla gelinebilen bir yer.
Dediğim gibi sadece pasaportunuz olması yeterli. Daha sonra biletinizi alıyorsunuz ve sonra ister internet vergi dairesinden, isterseniz havalimanındaki harç pulu ATM'lerinden 710 liralık yurt dışı harç pulu ödemesini yapıyorsunuz. Bunu neden verdiğimizi hala anlamadım ama vermeden çıkamıyorsunuz maalesef. Daha sonra eğer online check-in yapmadıysanız havalimanında check-in yapmalısınız. Ve şunu da belirteyim, dış hatlar çok kalabalık olduğu için uçuşunuzdan 2 saat önce burada olsanız iyi olur. Sonra pasaport kontrol noktasından geçiyorsunuz ve kapılarınız açıldığında uçağa biniyorsunuz. Yaklaşık 1,5 saat süren bir yolculuğa başlamış oluyorsunuz. Eğer Türk Hava Yolları ile gidiyorsanız bu şekilde bir kahvaltı servisi yapılıyor. Minik bir ekmek, hindi füme, domates, peynir, tereyağı, vişne reçeli, çilekli yoğurt, su ve tercihe göre çay, kahve, meyve suyu vesaire alabiliyorsunuz. Kahvaltı yapıyorum, çayımı içiyorum derken kaptan inişe geçiyoruz diye anons yapıyor ve Kuzey Makedonya'nın karlı dağlarını son kez görüp Karadağ topraklarını seyretmeye başlıyorsunuz. Daha sonra uçak iniyor ve Podgorica Havalimanı'na geldiğinizde küçücük bir alana giriyorsunuz. 3-5 adımda gümrükten geçip artık ülkeye giriş yapıyorsunuz. Sonra hattım ne olacak, internetim ne olacak falan diye düşünmeyin. Burada tobacco shop'lar var. Bu tobacco shop'lardan benim aldığım gibi 15 euroya 500 GB interneti olan bir hat alıyorsunuz. Bu hat kontörlü hat gibi düşünebilirsiniz ve 500 GB asla bitmiyor. Çok uzun süre size gidecektir eminim. Ben 5 günde 7 GB falan anca harcayabildim ve full kullanmama rağmen öyle söyleyeyim. Çünkü Türkiye'deki internet kullanımıyla yurt dışındaki internet kullanımı çok farklı. Burada 10 GB kullandığınız yerde aynı işlemi yurt dışında yaparken 2 ya da 3 GB kullanıyor olabilirsiniz. Bu maalesef bu şekilde değişken. Sonra isterseniz havalimanından şehre giren otobüslere binebilirsiniz veya benim yaptığım gibi araba kiralayabilirsiniz. Burada bir sürü kiralama firması var ama ben Renault Rent'ten kiraladım. Hem ucuz hem de kurumsal olduğu için burayı tercih ettim. 160 Euro'ya 5 gün kiralama yaptım ve 200 Euro da depozito verdim. Bu depozitoyu arabayı teslim ederken geri alıyorsunuz. Bu arada arabam da bu. Dacia Sandero Stepway ve bayağı sıfır gibi bir arabaydı. Aklınızda olsun, arabanın her açıdan fotoğrafını çekin. En önemlisi kusurlu, vuruk, çizik olan yerleri yakından görünür şekilde çekin. Neyse, bindim arabaya, doğru başkente geçtim.
Ülkeye girdikten sonra 24 saat geçmeden hemen turist info denilen bu yerlere gidip günlük 1 euro turist vergisini vermeyi unutmayın. Ben 5 gün için 5 euro verecektim. Ancak 5 günlüğü toplu verince 4.60 euro olarak aldılar. Bu vergiyi vermeyi unutursanız geri dönemezsiniz. Muhtemelen sizi uçağa almazlar. Şehre git, vergini öde, geri gel derler. Uçağı da kaçırabilirsiniz, bilginiz olsun. Başkent Podgorica'da ilk dikkatimi çeken şey şehrin çok güzel planlanmış olması, düzeni ve tabii ki trafik kurallarına çok güzel uyulması oldu. Evet, yaya yoluna bir adım atınca bütün trafik bıçak gibi kesiliyor. Bir de görme engelliler için bizdeki gibi konuşmalı uyarı değil de sesli bir uyarı sistemi var. Onun da videosunu şöyle bırakayım hemen. Yavaş tık tık yaptığında bekleme yapıyorsun. Hızlı tık tık yaptığında da karşıya geçiyorsun demek. Yalnız trafikte bir şeyi fark ettim. Bir eksik olarak söyleyeyim bunu. Karşıdan gelen arabalara yeşil yandığında bu taraftan gidenlere de yeşil yanıyor. Ayrıca sola veya sağa dönecekseniz de o yeşilde siz de yolun ortasına kadar geçip sola sinyal verip karşıdan gelen arabaları beklemek zorunda kalıyorsunuz. Yani bizim Türkiye'deki gibi sola gidecekler için ayrı bir ışık tasarlamamışlar. Bence nüfus az olduğu için şu anda gerek duymuyorlar herhalde. İlerleyen zamanlarda bunun için de bir şey yapmaları gerekebilir. Bunu ben bir eksik olarak gördüm. Bu arada ben gittiğimde halen soğuk hava hakimdi ve sıcak olur düşüncesiyle kalın kıyafet almamış olmamın verdiği üşümeyle titreye titreye biraz yürüdüm. Bu yüzden de keyifli videolar çekemedim. Çünkü ellerimi cebimden zor çıkardım. Başkentte görülecek meydan, çok güzel bir katedral, Milenyum Köprüsü ve videonun başında da gösterdiğim Old Town'daki Acıpaşa Köprüsü ve kale var. Köprünün hemen aşağısında banklarda oturup iki nehrin birleşim noktasında sadece su sesiyle dinlenebilirsiniz. Rahatlarına ve dinlenmeye olan düşkünlükleri banklarına da yansımış ve böyle geniş banklar yapmışlar. Vallahi garip. Katedrale gidip mutlaka görün derim bu arada. İnanılmaz güzel bir sanat eseri. Ortodoksların saygılarını görünce de ayrıca şaşıracaksınız. Kapıdan girmeden saygı gösterileri ve dini ritüellerini başlatıyorlar. Bizim Müslümanlar da ıslak ayak, terli gömlek ve soğan kokan ağızlarıyla camiye gelip ibadet ediyorlar güya. Neyse, konumuz bu değil. Burada başkentte Başçarşı diye bir restoran var. Ve Balkanların meşhur yemeği cevapiyi burada yemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel yapıyorlar. Bizim İzmir tire köftesine benziyor ama bazlama ekmeğinin içine koyup az soğanla servis ediyorlar. Lezzetli ve uygun bir yemek. Yanında da şöyle bir yoğurt istedim. Sunum şekli garip geldi ama böyleymiş. Ayran kültürü yok. Yoğurt da böyle. Bir de başkente 40 kilometre uzaklıkta 900 metre yükseklikte dağın içine oyulmuş bir manastır var. Ostrog Manastırı. Bizim Sümela Manastırı'na çok benziyor ama çok daha küçüğü.
ve çok daha şaşasız olanı. Bu tarafa yolunuz düşerse burayı da gezin görün derim. Manzarası çok güzel. Oradan Çetinye'ye geçtim. Karadağ'ın eski başkenti. Ayrıca Karadağ Krallığı'nın da başkentliğini yapmış bir şehir. Tarihsel olarak çok büyük öneme sahip ve oynadığımız Orta Çağ oyunlarındaki yerleşim yerlerine çok benziyor. Genellikle köy havasında bir yer ve gayet güzel. Burada çok fazla kalmadan Budva'ya doğru yola çıktım. Dağların arasından süren yolculuğun sırasında dağ başı burası dediğiniz bazı yerlerde bile otobüs durakları vardı. Bunu çok garipsedim ama sonra Türkiye'de olmadığımı fark etmem uzun sürmedi tabii. Ayrıca yol kenarlarındaki bariyerlerde çiçekler ve fotoğraflar görebilirsiniz. Bunlar burada ölen insanların anısına buraya koyulan fotoğrafları ve onlar için koyulan çiçekler. Güzel bir ritüel ancak bunu da Türkiye'de yapılamayacağını düşündüm. Çünkü biliyorsunuz kaldırımda yürürken elektrik çarpabilir. Kafede otururken yan sokaktaki düğünde magandalar tarafından ateşlenen silahların yorgun mermisiyle vurulabilirsiniz vesaire. Yani eğer bu ritüel bizde olsaydı bütün sokaklar, caddeler, yollar, her yerde fotoğraflar ve çiçekler olurdu. Neyse, ayrıca otobüs duraklarında o mahallede ölenlerin isim ve fotoğrafları var ve altında bu kişi için şu gün dua edilecek gelin diye davetler var. Sonra Budva'yı böyle yukarıdan görünce Adriyatik Denizi'ne de bir selam verdim. Budva bizim Bodrum Çeşme gibi bir yeri buranın. Tatil şehri yani. Yüksek binaları da burada görebilirsiniz. Çünkü diğer yerlerde çok yok. Çok fazla inşaat alanı var ama gezinizi engelleyecek şekilde bir sorun da teşkil etmiyorlar. Budva'nın plajları ve Old Town'u ünlü. En güzel plajlar Mogren, Sveti Nikola ki burası Budva'nın Hawaii'si diye anılıyor. Slovenska, Caz, Beçiçi, Kamenovo, Sveti Stefan, Lučiće plajları. Hangisini istiyorsanız girin eğlenin. Hava buz gibi olduğu için ben giremedim ama siz yazın gidin ve bu plajların tadını mutlaka çıkarın. Buraya kadar gelmişken Sveti Stefan Adası'nda görün. Gidemiyorsunuz, özel bir işletmeye bağlı. Ancak adaya giden yolun iki tarafı da plajlarla kaplı. Buralarda denize girebilirsiniz. Ayrıca yukarıdan bir yerden de bu şekilde manzarasını görebilir, fotoğraflarını çekebilirsiniz. Old Town'da mutlaka gezilmesi gereken bir yer. Bu orta çağ labirentlerine benzeyen sokaklarda kaybolabilirsiniz. Hepsi birbirine benziyor ama korkmayın. Çok küçük bir alan ve bir tarafa gidince mutlaka çıkışı buluyorsunuz. Burada deniz mahsullerini deneyin. Pizza, makarna ve dondurma yemeyi de unutmayın. Hepsi çok lezzetli. Eğer alkol kullanıyorsanız Karadağ özel Niksiçko birasını da denemeden Karadağ'dan ayrılmayın derim. Bir de burada bir sokakta köpek var uyarısını görünce korkmayın. Bu arkadaş bekliyordu. Kotor'a geçmeden önce bazı gereksiz bilgiler de vereyim. Prizler bizimkiyle aynı. O konuda sorun yaşamazsınız. Video çekecekler için PAL formatı geçerli. Onda da probleminiz olmaz. Çamaşır makineleri dikey olabiliyor ve maalesef tuvaletlerde taharet musluğu yok. Ayrıca bazı apartmanların balkon kapıları ve camlarında bu şekilde manuel bir kepenk sistemi var. Bu benim çok hoşuma gitti derken geçelim Kotor'a. Kotor 1979'dan beri UNESCO Dünya Mirası'ndadır. Kotor Körfezi'nin hemen kıyısından yukarı doğru baktığınızda En tepede bir kale görüyorsunuz. Kotor Kalesi. Bu kaleye çıkmak için 15 euro vererek 1300 küsür basamağa çıkmanız gerekiyor. Başka hiçbir çıkış yolu maalesef yok. Sonra da bu basamakları tek tek geri ineceksiniz. Açıkçası benim çok vaktim yoktu. O yüzden çıkmadım. Ancak daha geniş bir vakitte gidersem mutlaka çıkacağım. Size de çıkmanızı tavsiye ederim. Çünkü oraya çıkan herkes aşağıya baktığında bir kartpostala bakıyormuşum gibi hissettim diyor. Yine burada Kotor Körfezi manzarasıyla keyiflenip Old Town'una giriş yaptım. Çok detaya girmeye gerek yok. Benzer bir Old Town ama bariz farkını söyleyeyim hemen. Budva Old Town açık kahverengi gibi, sarı gibi ama Kotor Old Town bayağı gri renkte. Game of Thrones'un bir sahnesi arkanızda çekilecekmiş gibi hissediyorsunuz. Bir de şehrin muhafızları var tabi. Kotor'un dar sokaklarında yürürken sizi birileri gizliden gizliye izliyor. Minik patileriyle taş duvarların üzerinde, eski evlerin gölgelerinde sessizce dolaşıyorlar. Kotor'un kedileri, yani şehrin muhafızları. Tabi bizim gibi Türkiye'de yaşayan insanlar için bu kadar çok kedinin bir yerde olması çok da farklı gelmiyor. Ancak bu kadar kedinin burada olması bir tesadüf değil. Yüzyıllar önce Kotor büyük bir sorunla karşı karşıya kalmış. Şehri fareler ve yılanlar basmış. Çözüm aramışlar ve en sonunda doğanın en zarif savaşçılarını şehre getirmekte çözümü bulmuşlar. Kediler geldikten sonra Kotor'daki hayat bir anda değişmiş. Fareler ve yılanlar ve böcekler zamanla kaybolmuş ve kediler şehrin gerçek koruyucuları olmuşlar. Bugün Kotor'un kedileri artık sadece avcı değil, şehrin ruhu, geçmişin sessiz tanıkları gibi buradalar. Eğer Kotor'u ziyaret ederseniz bir taşın üstünde güneşlenen bir kediye mutlaka rastlarsınız. Ve anlayacaksınız ki burası yalnızca insanların değil, kedilerin de şehri. İşlerini başarıyla bitirip şehri kurtarınca ödül olarak sonsuz güneş banyosu yapma hakkı kazanmışlar. Ve burada kutsal kabul ediliyorlar. Gelelim Kotor Old Town'da şaşırdığım bir şeye. Burada oturan insanlar şehrin tarihi duvarlarına ve duvarlara bakan camlarına çamaşır nevresim falan asıyorlar. Aynı bildiğiniz 90'ların Türkiye'si gibi. Hatta birisi bayağı duvarın oraya tel çekmiş çamaşırı toplarken gördüm. Bu da garip valla. Velhasıl kelam daha gezilecek çok yer var. Ama onlar da başka zamana kalsın. Karadağ Avrupa Birliği üyesi olmadan önce gidin ve gezin. Bu güzellikleri mutlaka tadın derim.
Tabii video devam ettikçe aynı benim bu merdivenlerden yükselişim gibi mutluluğumun da yükselişini izliyorsunuz. Gezmeye gelen bir insanın bile bu kadar mutlu olduğu bir yerde yaşamak kim bilir ne kadar güzeldir, değil mi?